Şimdi buraya Sağlık Bakanlığı yetkililerini çağırdığımız zaman biliyoruz bunları. Yani her şey dört dörtlük, denetimler süper, hiçbir eksiklik yok falan diyecekler. Bize anlatacaklar. O zaman bebekler niye öldü? Milyonlarca liralık kamu zararı neden oldu? Bunu nasıl öğreneceğiz? Bunu öğrenmek için gerçekten habersiz denetim yapmak gerekiyor. Bu garip bir şey değil. Yasama kurumuyuz ve buna yetkimiz var. Evet, yargı bir taraftan işini yapıyor, yapsın. Biz yargı karar vermeyeceğiz. Ama yasama olarak böyle bir yetkimiz var. Şimdi iddianameye bakıyoruz. Bakın kalın bir iddianame var. Şimdi iddianameyi okuduğumuz zaman zaten habersiz denetimlerin neden çok önemli olduğu görülüyor. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü özel hastanelerin denetiminden sorumlu birimin yetkilisi olan Doktor Malik Tunç Türkay Esin denetimlerde zaten birçok duyumlar aldıklarını, denetimleri sıklaştırdıklarını, habersiz denetimler yaptıklarını anlatıyor ve buralardan bir yol açılmış, bir şeyler bulunmuş. Bu bir. İkincisi mesela yine iddianameden bir kesit sunacağım size. O yüzden neden habersiz denetim önemli? Sanıklardan Çağla Durmuş diyor ki orada işte denetime gitmişler. Açıkta, beşikte falan bebekler varmış. Bayağı sıkıntı yaratmışlar. Başka hiçbir şeye bakmamışlar. Oradan çıkıp buraya geleceklermiş. İşte ben de hazırlık yapıyorum şimdi. Yani bakın çete üyesi iddia edilen bir kişi haberi almış. Denetime gelecekler, gereken hazırlıkları yapıyorum, örtbasları yapıyorum diyor arkadaşlar telefon konuşmalarında. Şimdi bundan dolayı önemli ve habersiz gitmek bunun için önemli. Yine şimdi şöyle de bir durum var. Buradaki arkadaşlarımızın çoğu hekim, ben de hekimim. Şimdi bir düşündüm. Şimdi o şu anda kapatılan hastanelerde dürüst çalışan bir hekim olarak kapatılan bir hastanenin hekimi olsaydım ne olurdu? Lekelenirdim açıkçası. Herkesin lekelenmeme hakkı var. O arkadaşlarımız, hekimler, hemşireler adına da üzülüyorum. Suçsuz, günahsız, yani böyle işte bebek katili bir çeteye mensup hastanenin çalışanı gibi bir damga yemiş durumda. O yüzden bizim yapacağımız araştırma son derece önemli. Yani yargısız infaz tabii ki yapmamalıyız. Yani bir takım hastaneler kapatıldı. O hastanelerin silme tüm hekim, hemşireleri suçlu da değil. Bir kısmı bu işlere hiç bulaşmamış. Bunu da dikkate alarak iyi bir, titiz bir inceleme için habersiz gitmenin şu anda veya gelecekteki bu tür dürüst insanların vebali açısından da son derece önemli olduğunu düşünüyorum. En başta tabii ki bebeklerin, yaşlıların, çocukların, engellilerin sağlığı en başta o, tüm paranın üstünde olan şey o. Ama biz yapacağımız işi doğru dürüst bir şekilde Yaparsak o olur. Yoksa resmi yetkililer gelir, her şey dört dörtlük, hiçbir sıkıntı yok efendim, her şeyi çok iyi yapıyoruz derler. Bu komisyonda sonunda işler gündemden düşer. Çok bir önemli bir sıkıntı yokmuş bu kuruluşlarda diye kapatırız, böyle bir rapor düzenleriz. Biter gider, bugünlerde unutulur. O zaman bir neticeye de varamayız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.